Motosikletinde bir pet şişe kullan ve yakıt israfını sonsuza kadar durdur. Basit görünebilir ama bu ev yapımı yöntem hem cebini korur hem de motosikletinin boyasını zarar görmekten kurtarır. Benzin bidonuyla depo doldururken her yere benzin sıçradığı o anı biliyor musun? Hem yakıt boşa gider hem de o aşındırıcı sıvı depo ve kaplamaların boyasını tamamen mahvedebilir. Ama bugün sana sadece bir pet şişe kullanarak bu sorunu çözmenin akıllıca, pratik ve neredeyse bedava bir yolunu göstereceğim. İşte nasıl yapılacağı. Temiz bir pet şişe al ve gövdesinin ortasına, yakıt bidonunun ağzına tam oturacak büyüklükte dairesel bir delik aç. İyi oturduğundan emin ol ki sızdırma ya da sıçrama olmasın. Sonra bidonu bu deliğe yerleştir ve şişenin ağzını doğaçlama bir huni gibi kullanarak benzini doğrudan motosikletin deposuna yönlendir. Böylece yakıt tam isabetle akar, tek bir damla bile dökülmez ve etraf tertemiz kalır. Avantajları saymakla bitmez. Yakıt israfı yok, boya tamamen korunur, ne kir ne de sıçrama olur ve en güzeli, bunu normalde çöpe atacağın bir şeyle yapıyorsun. Bu yöntem özellikle kırsal bölgede yaşayanlar, sık sık bidon kullananlar veya motosikletini doldururken o meşhur benzin duşundan kaçınmak isteyenler için mükemmeldir. Deneyip sen de işe yarayıp yaramadığını yorumlara yaz. Bu pratik ipucunu beğendiysen, motosikletini korumak ve tasarruf etmek isteyen bir arkadaşınla paylaş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah izin verirse.